Merhabalar Los Santos halkı. Ben Deniz Luis Maria. Yanımda Alisa Hanım ile eşi Leonardo Bey var. Kendileri İskele Kafe'nin sahipleri. Bugün onlara birkaç tane sorularımız olacak. Ve İşletmeniz hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz acaba?
Güzel soru. Şekilde belirtebilirim. Pier Cafe, İskele Kafe şehrin kalbidir. Yani bunu kendim mizah söylemiyorum. Çoğu yerde duyarsınız zaten bunu. Elimizden geldiğince de çalışanlar olsun, ekip arkadaşlarım olsun gayet güzel bir şekilde misafirlerle ilgilenmeye çalışıyoruz. Yani herkes memnun etmek için, samimi oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki İskele Kafe'nin gelecekteki planları ve hedefleri nelerdir efendim?
Club ve sinema üzerine.
Klasik ve sinema üzerine. Yani daha çok açık sinema ve daha çok soft içecekler vesaire, yiyecek, içecek.
Evet.
Yani açık hava sineması diyebiliriz o zaman kısaca.
Evet, evet, evet. Daha doğru olabilir, evet.
Ama ama şunu da söyleyelim aşkım.
Hı.
Böyle şöyle bir proje de var. Şöyle de bir proje var. Yakında iskeleyi yani galiba gelecek yıla kadar bir inşası sürebilir. Bu iskele kafeyi yerine daha büyük ve daha güzel bir beach club haline çevirmeyi planlıyoruz. Şu an mimarlar tarafından projesi çiziliyor.
Peki, çok teşekkürler Leonardo Bey bu bilgi için. O zaman müsaadenizle birazcık daha ekonomiksel sorulara geçeceğim. E, pazarlama stratejileriniz nelerdir acaba?
Tabii. Leonardo.
E, yani yiyecek içecek burayı işletme olarak mı bahsediyoruz?
Yani evet.
Evet, pazarlama stratejisi buranın en güzel pazarlama stratejisi zaten burayı aktif halde insanların eğlencesini arttırma amaçlı kullanmaktır. Zaten böyle eğlence mekanlarını bilirsiniz. İnsanlar az da olsa haftada en az bir kere tercih ederler. Amacımız tamamen yani bunu da söyleyelim para değildir. Tamamen eğlence amaçlı yapılan herkesin eğlendiği bir yer oluşturmak için böyle bir yer yaptık. Yani bu kadar.
Teşekkürler Leonardo Bey.
Çünkü bunun iskeleden farklı işlerimiz de var.
Peki, anladım. Ne gibi peki? Onu sorayım hemen. Yani ne tür işler?
E, İthalat, ihracat, kasinonun sahibiyim ben aynı zamanda.
Aa,
Emlak şirketimiz var. Yarın satışlarımız başlıyor.
Birkaç işlerimiz var.
O zaman milyarder diyebilir miyiz sizlere?
Yani gerek öyle demeye gerek yok da iş adamı diyelim.
Anladım. Çok teşekkürler. O zaman bunu ikinize sormak istiyorum. Alisa Hanım sizden bir kısmın cevabını, Leonardo Bey sizden de diğer kısmın cevabını talep edeceğim.
Röportaj yapıyorlar o kadar
İşletmenizin en büyük gücü, pardon,
Şey yapasım geldi.
Merhaba ben İbrahim Yılmaz.
işletmenizin en güçlü yönü ve en zayıf yönü nelerdir efendim?
Aşkım.
Güçlü yönlerini Alisa Hanım sizlere sorayım o zaman.
Sen çok detaylı sorular soruyorsun bana.
Ben cevaplayayım mı o zaman
Beni sıkıştırıyorsun.
Bu sefer hazırlıklı geldik.
Evet, hazırlıklı gelmişsin çok belli.
en güçlü yönünü ben söyleyeyim isterseniz. Bana göre.
Evet.
Buranın en güçlü yönü burayı eşimin ve ailesinin yönetiyor olmasıdır. Hepsi çok güzel insanlar. Ben de zaten bu kadar başarılı bir adamsam o da eşim sayesindedir.
Bak ne çekiyorlar diyor.
Peki işletmemizin zayıf yönleri var mıdır? Varsa nelerdir acaba?
Son zamanlarda biraz marketing düştü galiba. İnsanlara tanıtım amaçlı biraz daha arttırmamız gerektiğini düşünüyorum ben artık.
Evet.
Yoksa bir memnuniyetsizlik yok, bir memnuniyetsizlik görmüyorum. Zaten gördüğünüz gibi şu karşı köşede balıkçılarımız da var. Yani insanlar burada balık tutabiliyor, eğlenebiliyor, televizyon izleyebiliyorlar. Sinema salonumuz var, şurada açık hava sinemamız var. Etkinlikler yapılıyor. Yani aslında güzel. Sadece dediğim gibi biraz marketing ve reklam tarafı düşük bu aralar.
Anladım. O zaman sizlere şunu sormak istiyorum. Bir girişimci genç arkadaşımıza girişimcilik hakkında neler önerebilirsiniz?
Bence bu soruyu babama sormanız gerekiyordu ama.
Evet.
Öyle mi diyorsunuz efendim?
Evet.
Peki tamam o zaman. O zaman işletme sahipleri olarak sizleri neler motive ediyor?
Ya aslında
Şöyle en büyük motivasyon kaynağım zaten arkadaşlarım ve ailem. Yani geriye kalan çok fazla zaten detaylı şeyler var. Fakat hani nasıl ki Leon'un da söylediği gibi eşim en büyük güç kaynağım diyorsa benim de aynı şekilde ailem güç kaynağım. Yani onlar olmasa ben burayı işletemezdim açıkçası. Tek başıma olsam işletemezdim. Çünkü insanın güveneceği insanlar olması gerekiyor. Güzelleştiriyorsak böyle güzelleştiriyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederim efendim.
Uykum geldi.
O zaman son iki soru diyeyim. Sizleri de çok yormayalım, çok tutmayalım. E, işletme sahibi olarak gelecekteki nesillere ne tür bir mesaj vermek istersiniz?
Gelmesin. Sus.
Bunu bence Leon'un cevaplaması gerekiyor. Neden diye soracak olursan eğer, ilk defa bu tarz bir iş yapıyorum. Daha yeniyim diyebilirim.
Anladım. O zaman bu soruyu Leonardo Bey siz cevaplamak ister misiniz?
Benim vereceğim tek tavsiye vazgeçmemeleridir. Şeyden vazgeçmezsen eninde sonunda ulaşırsın. Mesela ben 20 yıl, yaklaşık 20 yıl vazgeçmedim. Ve en sonunda bu gördüğünüz güzel kadınla evlendim. Yani vazgeçmemek, her zaman bir adım önde gidersiniz vazgeçmediğiniz zaman.
Yani burada demek istiyor ki kadının olduğu her yerde erkek daha da güçlüdür anlamında.
Kesinlikle.
Anladım efendim. Çok teşekkür ederim. O zaman son sorumla günü sonlandırmak istiyorum. İşletme olarak gördüğünüz herhangi bir rakibiniz veyahut da kendinizi rakip olarak tabi görebileceğiniz bir işletme var mıdır?
Yok, hayır. Çoğu işletmeyle şu an zaten arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Herhangi bir hani rakip mantığı bizden yana yok daha doğrusu. Onlardan da görmüyorum. Ve bize gelen müşterilerin çoğunu onları nasıl yönlendiriyorsak onlar da bizi aynı şekilde yönlendiriyorlar. Bir rakip mantığı görmüyorum. Rakip de görebileceğimi düşünmüyorum. Hani yanlış anlaşılmasın fakat İskele malum çok büyük. Yani kapasitenin daha fazla olduğu bir yer burası. İnsanların eğlenebileceği daha çok hani yat olsun, liman olsun çoğu şeyler bizden geçiyor. En büyük <laughs> eğlence bizde yani. Ondan kaynaklı bu konuda iş yerimin tamamıyla yüceltilmesini, daha doğrusu yüceltebilirim diyeyim.
Ben de bir ekte bulunayım. Ee, şehirde gördüğünüz çoğu işletmenin mülk sahibiyim.
Tabii ki.
Çoğu kiracımdır. Ee, yani hiç kimse hiç kimseye rakip değildir.
Hı hı.
Herkes burada işini yapıyor, bu şehirde işini yapıyor. Yani isteyen istediği yerde, yani bütün mekanlar bizimdir zaten. Aynı zamanda işletmeleri de hepsi çok sevdiğimiz insanlardır. Hepsinden çok memnunuz. Mesela Bin Meşin'deki arkadaşlarımız çok sevdiğimiz kardeşlerimizdir. Sonra Tekila Bar'daki arkadaşlarımız da öyle. Ya dediğim gibi herkesin farklı bir konsepti var. Herkesin farklı bir işletme mantığı, anlayışı var. O yüzden yani şu an her şey çok güzel gidiyor. Çok memnunuz.
Anladım efendim. Çok teşekkür ederim. O zaman buradan Vito Bey'e yani babanıza söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mıydı?
Babam şu an burada olsa ne söylerdi biliyor musunuz size?
Ne derdi?
Sizin iskele hakkındaki düşünceleriniz nelerdi?
Ben tahmin ediyorum.
Benim iskele hakkındaki düşüncelerim nelerdir?
Beğendiniz mi?
Yani ben tabii ki de mekanınızı beğeniyorum. Açık hava gayet güzel. İnsanların buraya gelip chill bir şekilde takılabileceği, relax bir şekilde takılabileceği bir mekan. Kapalı değil, açık hava ve açık sinema var. Ve yani açıkçası garsonlar, yani garson demeyeyim çalışanlarınız diyelim daha uygun olur.
Hı hı.
Çalışanlarınızın yemek servisleri yani bence ortamı daha çok sakinleştiriyor ve daha nezih, daha sakin, daha böyle olgun bir ortam yaratıyor kendi kendine.
Ne güzel memnun ediyorsak sizi.
Sizlere çok teşekkür ederim bize güzel vaktiniz için ikinize de.
Rica ederiz.
Ne?
Sizleri tanımak gerçekten çok güzel.
Ben kumara gideceğim.
İkiniz de pırıl pırıl insanlarsınız.
Dur oğlum.
Çok güzel insanlarsınız.
Dur.
Para lazım para.
Dur bekle biraz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sen bunu